Gün çoktan döndü buralarda ve ben simsiyah bir gecenin koynunda yapayalnız bekliyorum. Duyuyorum, görüyorum. Bir gün gelecek dönence, biliyorum.
Doğaçlama yapalım bakalım. Sana layık olabilecek miyiz? Işıklar içinde uyu. Ben de seni dinliyorum beyaz saçlı erkek melek, yoksa sana kısaca Barış Manço mu desek? yediden yetmiş yediye yüreklere tat kuran büyük cesur yürek. Japonya'dan Fransa'ya gitti, yetmedi. Dünyaya kendisini sevdirdi. Türkiye'de rock müziğin temsilcisi, o rap müzikten haber verdi. Protest tavırları her zaman her yerde kulaklarda. Bugün bizimle Barış Manço farkını koydu. Barış Manço halktan yana oldu. Barış Manço sofistike değil. Barış Manço üstencil değil. Barış Manço aristokrat değil. Barış Manço ölümsüzün kendisi.
Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor.
Gençlikte hala seni dinliyor, ölsen bile hatıran yetiyor.
Kupkuru bir ağacın dalıyım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde bir şeyler kök salıyor.
Çünkü bu gençlik seninle büyüdü büyüyor, tavrın tarzın hepimize yetiyor.
Çatlamış dudağımda ne bir ses ne bir nefes. Uzaklarda bir yerlerde türküler söyleniyor.
Çünkü bu gençlik hep seni dinliyor, ölsen bile hatıran yetiyor. Barış Manço bir sanat şövalyesi, Barış Manço bir kültür elçisi, Barış Manço bir moda beyefendisi, Barış Manço kültürün kendisi. Arkadaşlar bu tamamen doğaçlama yaptığım ve tamamen mixini, işte eşik <laughs> ayırmasını, kendi çapımda işte masteringini, her haltını, kurgusunu basit bir telefonla yaptığım bir şey. O yüzden kaliteli olmayabilir ama fark şu: e, Barış Manço ile büyüyenler siktir boktan bir telefonla ve imkansızlıklarla bile elinden geleni yapabilecek insanlar. En azından bunu göstermiş olduk.